Ne düşünüyorsun?
Ya kek mi yapsam, kurabiye mi yapsam?
Bilemedin mi?
Düşünüyorum işte.
Hmm.
Yerde de saçlarım dağılıyor. Ne oluyor ki bana? Böyle kolay mı olur ki? Böyle kolay mı olur?
Bilmem.
Ben bir düşünüyorum, düşünüyorum, olmuyor.
Neden olmuyor? Karar veremedin mi?
Veremedim.
Neden?
İşte. Ne yapsam? Kek mi yapsam? Zencefil kurabiye mi yapsam?
Hmm.
Ne yapsam ki? Yok.
Ne yapalım?
Zencefil kurabiye yapacağım.
Hangisinden?
Unuttum, tarife de bakacağım.
O zaman eve gidelim de yapalım mı?
Yapasım yok işte. Anne anne. Ben bir video çekerim.
Hı.
Anne ben ver. Ben verebilir misin?
Neden?
Ver işte.
Neden?